Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da soslu karnabahar tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Tencereyi ocağa aldıktan sonra içerisine sıcak suyumu ekledim. Ocağı açtım. Bir adet küçük boy karnabaharım vardı. Küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra tamamen böyle yumuşayana kadar haşlıyorum. Ama çok da haşlayıp ezmiyoruz arkadaşlar. Mutlaka buna dikkat edin. Sosu için 2 yemek kaşığı yoğurdu kabımın içerisine aldım. İçerisine 1 adet yumurta ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Bu malzemeleri önce iyice bir çırpıyorum. 1 yemek kaşığı mısır ununu içerisine ilave ettim. 1 yemek kaşığı galeta unu, tuz, karabiber, pul biber ekledim. İçerisine baharat olarak istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra haşlayıp suyunu süzmüş olduğum karnabaharları tek tek içerisine alıyorum. Dikkatli bir şekilde çatalla sosun içerisine batırıp hemen airfryer'ın içerisine alıyorum. Airfryer'ın içerisine yağlı kağıt sermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sayede hem airfryer kirlenmemiş olacak hem de sos yapışmamış olacak. 180 derecede toplamda 20 dakikada pişti. Gayet güzel bir şekilde kızarmıştı. Tam da istediğim gibi hemen servise hazırladım. Yoğurtlu bir sos hazırladım yanına. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın çok lezzetli olmuş. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.